Bu adam karısının ayağını bir ağaca bağlar. Çünkü onu bu ıssız adada bırakarak gidecektir. Kadın çok geçmeden ipi çözer ve kurtulur. Ancak adam çoktan tekneye binmiştir. Kadın kocasının peşinden gitmez ve adaya yönelir. Yanına işine yarayabilecek tüm eşyaları alır. Aslında kadın öncesinde tekneye bir delik açmıştır. Bu yüzden tekne daha birkaç dakika gitmeden suya batar. Neyse ki adam kendini kurtarmayı başarır. Bu sırada kadın ağaç dallarıyla kendine basit bir yay ve ok yapar. Tam bu anda karaya çıkan adam başına geleceklerden habersizdir. Adada karısını ararken bir mağara bulur. Burada eski bir uygarlığa dair izler bulur. Ansızın gelen çığlık adamı ürkütür ve sesin geldiği yönde bir yerli topluluğu olduğunu fark eder. Adam onları umursamaz ama kesilmiş kafaları görünce dehşete kapılır. Çünkü yerlilerin yamyam olduğunu anlar. Adam hızla ormana döner ve karısını arar. Onu bulduğunda daha bir kelime etmeden kadın ona bir ok fırlatır. Adam şaşkına döner. Kadın hiç durmadan bir ok daha atar ve adam bu oktan da kaçmayı başarır. Hemen bir ağacın arkasına geçer. Ancak karısı peşini bırakmaz. Bunun üzerine adam karısına bir Hindistan cevizini fırlatır ve onun dikkat dağınıklığını fırsat bilerek oradan uzaklaşır. Ancak kadın durmak nedir bilmez. Bir kayanın üstüne çıkarak ölümcül atışı yapar. Pes etmeyen adam yerdeki bir sopayla oku savuşturmayı başarır. Kadın onu kovalamaya devam eder ancak adam izini kaybettirir. Ertesi gün adam eline bir sopa alarak gizlice karısına yaklaşır. Tam saldıracakken bir kuş öter. Kadın sesin geldiği yöne bakar ancak adamı fark etmez. Adam sopayla kadına sertçe vurur ama ciddi bir pişmanlık duyar. Çünkü kadın kanlar içerisinde yere yığılır. Adam tam kadını kontrol edecekken onun kurduğu tuzağa düşer. Adamın çığlıkları karısını uyandırır. Kadın yukarı baktığında kocasının tuzağına düştüğünü fark eder. Ona kendini açıklama şansı tanımaz ve yerden aldığı sopayla onun işini bitirmek ister. Ancak tam bu anda yakından ayak sesleri gelir. Kadın sopayı yere bırakır ve hemen oradan uzaklaşır. Adam ne olduğunu anlamaz ve asılı şekilde kalır. Ancak ileri baktığında kendisine doğru gelen onlarca yamyamı görür.